dokuzuncu Sınıf Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz kırk bir cevapları, İnda önce sorular yazıldı, daha sonra cevaplar verildi. Anadolu İmam Hatip Lisesi Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz kırk bir Cevabı, Resulullah S A V, bize hasta ziyaretini, cenazenin arkasından gitmeyi, aksırana yerhamükellih demeyi, yemin edenin yeminini yerine getirmesini, haksızlığa uğrayana yardım etmeyi, davet edenin davetini kabul etmeyi ve selamı yaygınlaştırmayı tavsiye etti. Buhari, Cengiz, iki, Müslim, Libis, üç, yukarıdaki hadisi ziyaret adabı açısından yorumlayınız. Cevap, özellikle bireyselliğin hakim olduğu günümüz şartlarında, Allah rızasını gözeten tüm ziyaretler adeta bir tedavi yöntemi vazifesi görmektedir. Bir Müslüman olarak bu ziyaretlerin bir tercih değil zaruret olduğunu gözden kaçırmamak gerekir. Ahlaklı davranış bunu gerektirir. Ziyaretler birlik, beraberlik ve dayanışmaya vesiledir. Yakın akrabadan başlayarak, yaşlı olanları da önceleyerek ziyaret yapmayı ihmal etmemek gerekir. dokuzuncu Sınıf Anadolu İmam Hatip Lisesi Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz kırk bir Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.